Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle One Piece nedir, ne olabilir? Bunun hakkında ilgili konuşacağız. Vahit ile beraber konuşacağız. Bakalım ne çıkacak? Fikirlerimizi bir ortaya koyacağız. Sizden ne düşündüğünüzü yoruma yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Ayrıca bizim fikirlerimize katılmadığınız veya fazlasıyla katıldığınız durum varsa veya üzerine ekleme yapmak istediğiniz kısımlar varsa onları da yorumlarda bekliyoruz. Evet. Evet sen ben başla bakalım. Ben kendimce geldi. bir görüşümü söyleyeyim o zaman. Öncelikle One Piece son gelen bölümlerle beraber kafamda daha bir farklı bir şekilde yani olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde onu düşünüyorum. Dünya hükümetinin kurulmadan önceki hani bu kayıp yüzyıl dediğimiz kısımda Dünya hükümeti kurulmadan hemen önce Dünya bence bir birdi yani. Bütün toprak bütün olarak hani bir ülke olarak düşün. Herkes bir krallığa veya orada artık özgürlük mü vardı, demokrasi mi vardı bilmiyorum. Herkesin bir bağlı olduğu bir toprak vardı. Hani bu şey gibi düşünün. 3 milyar yıl önceki dünyanın hali gibi. O zaman da tek bir toprak halindeydi. Hani kara parçası, geri kalan her yer deniz. Öyle bir şey vardı bence. Daha sonra bu im artık uzaylı mı neciyse bilmiyoruz. O geldi. İşte 800-900 yıl önce. İşte dünyaya bir işte antik silah falan denemesi yaptı. Yani bu kendi görüşüm tabii. Sallıyorum şu anda. Antik silah falan denemesi yaptı. Orada bütün e, bir olan kıta ayrıldı. Adalara bölündü hani. Kıta da değil. Adalara bölündü böyle küçük küçük. Değil mi farkındaysan öyle bir durum var. Ama şöyle de bir durum var. O zaman kayıp yüzyılda direkt savaşın olmuş olması gerekiyor. Herhalde canım kayıp yüzyıldan öncesi zaten bilinmiyor. Kayıp yüzyılın kendisi hiç bilinmiyor. Şöyle o yüzyıl zaman bilinmiyor kayıp işte. yüzyıldan öncesi de tam anlamıyla var demektir o zaman. Önce Normalde kayıp yüzyıldan itibaren varmış gibi varsayıyoruz ya, yani One Piece ya serisi belki boyunca. Belki o yüzyıldan önce yazı bulunmamıştır White. Bilmiyorum. <laughs> o zaman poneglifler çıkmazdı ortaya mantıken. Senin bu dediğine göre o zaman şey de olabilir yani aslında kayıp yüzyılla beraber aslında kayıp yüzyılın öncesinin de olduğunu çıkarabiliriz, varsayabiliriz yani aslında şöyle baktığımız zaman. Bir, evet. Bu teori en azından. Şimdi yani. Kayıp yüzyıl direkt yok diyebiliyoruz. Belki de onun öncesindeki e, bilgiler de belki silindi diye düşünüyorum. Hmm. Veya sallıyorum bir dil vardı. Poneglifte değerlerde yazılan bir dil. O dili ortadan kaldırdılar bir şekilde ya da o dili konuşan bütün e, adalara bu son bölüm neydi? Lulisya krallığı mı ne? Attılar yani, evet, ya böyle. Yok olduğunu diyorsun. Uzaydan artık bir yerden ışın indi bir şey oldu. Ada komple yok oldu. O tarz Olca bir durum mi? olmuş olabilir. Yani ben genel olarak şöyle düşünüyorum. Hani işlemin sırasını veya şeyini bilmiyorum. Sadece onu varsayıyorum. Hani One Piece'in daha önceden tek bir kara bütününde olduğu, herkesin özgür olduğu, korsanlık falan bu tarz şeylerin olmadığı, herkesin özgürce istediği gibi yaşayabildiği, köleliğin olmadığı, savaşın olmadığı, Barışın olduğu, kardeşliğin olduğu, e, yani eğlencenin... Yani One Piece'in anlamı gibi her şeyin tamamen tek ve bir olduğu diyorsun. Gibi Doğru bir mu? durum, aynen. Gibi bir krallık vardı diyelim. Ya da bir özgür bir e, yerleşim ya da yaşayış tarzı vardı diyelim. Onu bozdular. Yani ben böyle düşünüyorum. One Piece böyle bir şeydi. Bu arada azin olarak düşünmüyorum yani. Bunu iyi kötü zaten az çok... Yasin'le videodan önce de konuştuk. Hani ne çıkabilir buradan diye bir düşündük. Kendi düşüncelerimizi daha, daha öncesinde de tabii konuştuğumuz oldu. Farklı farklı fikirler var. Şey diyorlarmış ya, o da çıkıyormuş. Hazine işte ne bekliyorsunuz ki diye altınları seriyormuş komple. Yani. Ada boyunca hazine düşünsene. Bir tane adam Skypie vardı. iki. Bir <laughs> tane adam vardı bu ilk bölümlerde. Bonus kafa yeşil, hazinenin içinden çıkıyordu ya. He, diyorlarmış One Piece benim Yok artık. <laughs> beklenebilir o da yani. yani. O da bu arada tüm One Piece serisini çöp eder bence öyle bir şey. Yani çöp eder demeyelim de şey yani, onun merakıyla yanıp tutuşuyor ya millet yıllardır yani. Evet. Acayip severler abi. Hardcore giderler odaya yani onu söyleyeyim. Yani. O ciddi. Biz de bu vardı. <laughs> Tabii canım. Ben Yasin bu arada senin dediğine gerçekten katılıyorum. Çok mantıklı bir düşünce bence ki Özellikle Eke Arkın'ın başlarında söylenenlerle, o mesela Kayıp yüzyılın Öncesi'nden Marujo'ya saldıran bir robot muhabbetleriyle beraber evet. aslında, bu dediğin daha da olası bence. Ona da katılıyorum yani. Ki orada bir teknoloji vardı, o teknoloji de Hı. silindi farkındasın. Evet, yani hani çok gelişmiş bir topu. Buradan zaten benim dediğime daha bir... Bu arada sen kayıp yüzyıldan öncesi vardır o zaman büyük ihtimalle, Hı. ona çıkarım oluyor dedim ya. Evet. Buna kesinlikle katılıyorum. Çünkü kayıp yüzyılın ardından daha öncesine ve hatta kayıp yüzyıldan itibaren gelen tek şey 200-300 yüz, yılın günümüzdeki durumdan 200-300 yıl öncesinden Marjo Yasal'dan o robot haricinde hiçbir şey yok. Evet. Ve onun güç kaynağına erişilemediğini ve onun teknolojisini tam olarak kopyalamadıklarını da varsayarsak günümüzden 900 yıl öncesinden belki daha da yıl öncesinden yani One Piece evrenin zamanından bahsediyorum. Evet çok daha gelişmiş uygarlıklar ortadaymış. Bunu da aslında Eket hakkında bize bir nevi söylemiş oldular. Tabii. Vegapunk şeydi hatta yani. Evet direkt öyle de bir durum var. Robotun... Şu anki düşüncemiz bir nevi Vegapunk'ın kendisinin düşüncesi ve araştırmasından çıkarımları olmuş oluyor. Aynen öyle. Yani bunları paylaşmıyorlar. İşte Dünya Hükümeti ve Goroseyler ve İM diyelim. Başlarında bulunan işte İM Sama diyelim bunların bilinmesini istemediği için sırf o harayı adam yaktı yani. Oradaki bilgi işte kütüphane vardı, şey vardı. Tabi hepsini yakamadın da yok olma sebebi o. Tabi canım. İşte korkuyorlar adamlar. Hani kayıp yüzyılda yaşananlar, kayıp yüzyıldan önceki tarih bilinmesin diye bu tarz önlemler alıyorlar. Peki şöyle de bir soru var. Madem hadi diyelim ki senin dediğin gibi, varsaydığımız gibi tekti bütün adalar. O yani. zaman Red Line yok, Green line, line, line yok, yok, yok. East blue, West Blue falan Aynen. yok. Öyle Her birini niye ayırdılar o zaman? Şey mi diyorsun hani kayıp yüzyılda Şimdi olan savaştan mı dolayı mı oldu bunu söylüyorsun? Şöyle adamın uyguladığı yaptığı silah bir tektonik hareket oluşturmuştur. Ben yani tabi çok büyük bir şey söylüyorum da hani o adaları parçalamak zaten büyük bir iş yani baktığında. Yani oradaki insanların Yo, da belli bir, bir kısmı yok. Bir beyaz sakalın yok. meyvesine bakar aslında şimdi. İşte, ya da. orası öyle de dünyanın komplesinden bahsediyoruz ya. Redline, Grandline Ya hepsinin red oluşumu. Redline Grandline nasıl oluştu mesela? O da i̇şte, O yüzden mi akıntılar, ters akıntı, hava akıntı falan hani. Çok. Ve evet, çok ciddi bu arada doğru arkeolojik bir şekilde de baktığımda zaman kavramıyla ve coğrafya olarak da baktığımda değişim hava, mevzuları var. Hava dağda var. Şeyin de akıntıları kaybediyor. farklı mesela. Aynen. Havadaki adalarla mesela bir ilgisi var mı örnek veriyorum gerçi bilmiyorum ya da onun daha önceki bilimle bir alakası var mı uçabiliyor olmalarına falan evet değişik birçok şey var çok yere bağlanıyor o kadar geniş bir evren yani ki adam bütün uçları açık bıraktığı için o bütün uçları birbirine bağlıyorsun yani iyi kötü bir şey çıkıyor yani yani ilk bölümlerden gördüğüm bir sahneyi bile son bölümdeki bir şeye bağlayıp bir teori ortaya çıkarabiliyorsun yani böyle şeyler oluyor. Yani adam bilerek zaten ucunu açık bırakıyor ki insanlar bunu konuşsun. işte ne olduğunu bulmaya çalışsın. Falan. Derdi o yani. Doğru haklısın aslında. Başka ne olabilir peki? Yani şey olabilir. Hani benim bu düşündüğüm dışarısında bir hazine olacak kesin. Hani altın Hazineyi de altın gibi ve hatta normal dünyadaki sadece normal değerlerle ölçülemeyecek bir şey olduğu da kesin işte kayıp yüzyıldaki bilgiler. Okey o da kesin. O yani onu zaten söylediler. O söylenen nadir bilgilerden biri. Yani. Ama şuna da her fikiriz değil mi? Mesela son elimizdeki bilgilerle beraber Roger'ın aslında Joy Boy olmadığı için veya da Joy Boy'un hazinesiyle ilgili bir durum olduğu için Evet. One Piece'e ulaşılamadığına eminiz. Evet. Doğru mu? Doğru. Peki bu nedendir? Hani adaya ulaşmış, hazinenin de ne olduğu belli önünde duruyormuş ama ulaşamıyor. Önündeki hazineye sırf Joy Boy olunmadığı için ulaşamıyor mesela. Buradaki sebep ne olabilir? Şimdi buradaki veriyorum. şu olabilir hani bu sallıyorum. Şimdi garip bir örnek olacak ama bu Garp'la Don savaşı şeyi vardı. Don Chinjiao'nun kendi bir hazinesi vardı. Kafasından bu, dolayı ulaşamıyordu. Kafasından dolayı ulaşılamıyordu. O oradaki bir e, tepkimeye Yeten girmesi gereken yetenektir. Mı? Mesela orada Joy Boy'un enerjisi veya gücü lazımdır belki de. Belki de o robotu çalıştıran da Joy Boy'un enerjisidir. Bilmiyorum hani bir enerji lazımdır ya da bir e, şimdi şey geldi e, Vano'ya. Züneş'e geldi hatırlıyorsan. Hı hı. Kime geldi? Luffy'e geldi. Joy Boy'a geldi. Sesine geldi. Geldi Kurtuluş davulları muhabbeti falan var onunla hani, Bu tarz e, şeyler var. Kurtuluş davullarıyla mı açılacak? <laughs> olabilir. Olabilir abi arada. Bilmiyorum. Enerji olabilir. olabilir, tepkimeye girecek bir madde ya da bir olay diyelim. Ama şöyle bir durum var. Roger şey de biliyordu. Joy Boy'un hazinesi olduğunu da orada okuduklarından veya hatta farklı bir şeyden anladı. Evet. Onun gücüyle açılacağını da anladı. Ve şöyle de bir durum var. O meyvenin uyanışının Joy Boy olduğunu da biliyorlardı. Shanks'in yani. de bildiğini varsayarsak bu durumu. Evet. Ona da zaten şeyden Roger, Roger'dan geçtiğini varsayarsak. Roger, Roger karıştı ben düşen şu an. Aynı şey. Zaten <laughs> sıkıntı yok. Yani onu da bildiklerini de varsayarsak zaten oradaki yazan Poneglyph'lerden veya daha farklı bir şeyden dolayı hem Joy Boy'un hazinesi olduğunu hem Joy Boy'un bir şekilde açılacağı, açacağını ve evet. uyanışıyla beraber onun açılabileceğini onunla da bağlantılı bu arada mantıken. Çünkü hadi One Piece'i alalım diyor ya Shanks. Onu dediğinde bile aslında Joy Boy'un Boy gördüğünde direkt Aynen. söylüyor. O ana kadar da söylemiyor. Doğru. Ki yerine kadar normalde Roger'dan öğrenebileceğini de varsayarsak ee, sırf Joy Boy'un yanışını bekliyor onca sene baktığında. Doğru. Herkes onu bekliyor baktığın zaman. Ee, yani. işte çoğu kişinin mesela Luffy ile dövüşürken mesela Kaido'dur. Ee, işte filmden Bullet'tir. Mesela sen o olamazsın falan diyorlar. Hani Oradaki kişi Joy Boy veyahut Dinin e, daha çok onu bağladı. D var. Beyaz sakal falan bağladı da. Yine de ondan da bir şeyler çıkacak. Mesela hani diyor sen o olamazsın falan. Hani Joy Boy. Bir D soyundan gelen birinin Joy Boy olacağına inanılıyor. Onun üzerinden hani karakteristik özelliklerinden onun o olup olmayacağını var, varsayıyorlar. Değil mi? Aynen. Yani o zaten o da, da açığa açı çıktı mesela, bir file beraber. Orada mesela Roger'ın okuduklarıyla ve anlattıklarıyla alakalıydı. Beyaz Sakal'ın söylediği bir şeydi baktığınız zaman. Evet. Yani çok kişi bilmiyor aslında bunu. Birkaç kişi yani Beyaz Sakallı." -"Shanks'tir. bunlar biliyor yani -"Roger'dır. öldü gitti ama bunlar biliyordu doğru söylüyorsun yani biz genel olarak şu an toparlayacak olursak şu an bunu Vampis'in evet. dünyanın Vampis evreninin tamamının tek bir parça olduğu evet. bir medeniyet olduğunu varsayıyoruz evet. doğru mu doğru ve teknolojik olarak da şu anki günümüzden de daha da ileride olduklarını da kabul Aynen etmiş öyle. Durumdayız. dışarıdan müdahale uzaylılar artık in mi geldi ne yaptı cin mi geldi in mi geldi e, ortalığın içinden geçiyor büyük ihtimalle şu anki One Piece haritasını oluşturuyorlar ve bir oraya bir hüküm sürme süreci başlıyor. Kayıp Dünya hükümeti kuruluyor. Şey Kayıp yüzyıldan dolayı da bilgiler saklandı ve bilinmesini istemedikleri için bu zamana kadar da korunuyor. Yani kendi konumlarını koruyorlar ta ki o işte kurtuluş savaşçısı dediğimiz Joy Boy gelene kadar. Büyük ihtimal o şekilde bağlanacak konu. Öyle hissediyorum, öyle düşünüyorum diyelim. Bu arada bence de çok mantıklı. Yorumlarda kesinlikle bunlar hakkında da düşüncelerinizi belirtin arkadaşlar. Gerçekten düşüncelerinizi merak ediyoruz. Evet. Yorumlarda konuşalım hatta yani. yani. Beraber üzerinizi de, üzerinde sizin de fikirleriniz üzerinde de fikir alışverişi şey yapalım. Düşüncelerimizi paylaşalım. Evet. Evet arkadaşlar, One Piece nedir veya ne olmalı diye nasıl bir düşünceniz varsa ne düşünüyorsanız veya düşündüğüm şeyi katılıyorsanız yorumlarda belirtmeye e, ve bizimle bu konuda sohbet etmeye açıksanız bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere veya bu tarz videoların devamını gelmek istiyorsanız yine beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Konuşamadım ama. Kanala abone olmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. One Piece ile kalın. Bu senin yeni mi atalım?